Evet. Büyük karda Çiya dışarı çıktı. Çok seviniyor, sevinçli çok. Kara gömülüyor. Ablalarına, amcalarına, abilerine, teyzelerine göstermek istiyor Çiya karda nasıl yürünürmüş. Erkek adam dağların aslanı, erkek adam derken yani cinsiyetçi fikirle söylemiyorum, kafayla söylemiyorum. Yani dağların aslanı nasıl olurmuş millete göstermek istiyor Çiya. Evet. Aha popo yapıyor, şey kaka yapıyor. Kaka, oy Allah aşkına kaka. Kakası şey, bir de sıvı kakası çünkü çok yağlı yedi, yağlı verdim. Karlı diye, soğuk diye. O yüzden kakası da çok sıvı. Özür dili, e, diliyor Çiya. Herkesten e, e, kakasını yaparken herkese gösterdiği için. E, şimdi tekrar yürümeye başlayacak, önüme geçecek. E, hadi, hadi Çiya, hadi, hadi. <laughs> Hadi. Çiya. Demin çok neşeliydi, şimdi üşüdü mü nedir? Bunun en neşeli hali bu. Hadi, hadi, hadi Çiya, hadi. <laughs> Yani neşelenince de yavaştır yani Çiya. Böyle deli bir neşesi yoktur. Ağır başlı adamdır, kabadayıdır yani. Hı. Orada bir şey gördü. Yine keşif çalışmaları devam ediyor. Evet. Hadi. Heh. Aha gidiyor Çiya. Yetişeceğiz çaresiz. Çiya gidiyor. Evet. Ee, Çiya'nın e, karla mücadelesi, karlı dağların aslanı Çiya. Aslında Çiya karlı dağların aslanı olduğu gibi kar leoparıdır yani kendisi. Kar leoparı. Çiya şöyle, Çiya şöyle, Çiya şöyle, şöyle, Çiya şöyle, şöyle, Çiya, Çiya, Çiya şöyle, Çiya şöyle, haşa şöyle, Çiya, Çiya, Çiya şöyle, şöyle, Çiya şöyle, Çiya, Çiya, Çiya. Orada e, e, bir şey şey yapıyor. Çiya. Bir dakika. Çiya. Çiya. Vazgeçti. İyi ki vazgeçti. Hadi. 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 Evet. Çiya'nın dolaştığı yerler buralar. Görüyorsunuz dostlarım. Her yer kar. Her yer beyaza bürünmüş. Ee, Çiya da aşağıda. Yerde, yolda. Efendim burnuyla karı kürüyor. Ondan sonra gömülüyor kara. Aynen öyle düşünmüştüm kara gömülür diye ama gömülecek kadar fazla kar yok. Yoksa gerçekten gömülürdü Çiya. Heh. Evet. Bu Çiya görüyorsunuz. <laughs> Yuvalanıyor karın üzerinde. Tatlılar tatlısı.
Demin bir ablası yolda yolunu kesmiş, bunu oynayacaktı. Bu ablasıyla oynamadı. Olur mu öyle şey? Kabalık ettin Çiya. Evet. Geri döner gibi yaptı. Çiya şöyle. Çiya şöyle. Ha şöyle. Ele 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 ele. Ele Çiya ele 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 ele. Ele eski el. El ha. Hadi. Hadi Çiya hadi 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 hadi. Hadi hadi Çiya hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Çiya hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Çiya ne yapacağını şaşırmış durumda. Valla her şeyi yapabilir şu an. <laughs> Şu an her şeyi yapabilir. Pantolonumu da ısırabilir. Eh, bakıyor. Tabii ki şimdi bir arkadaşı olsa türdeşinden çok daha güzel oynardı ama arkadaşı olmadığı için tek başına bu da ne yapsın? Yavrucak. Buna bir kardeş getireceğim mi? Bir kırk gün sonra falan. Yoksa bu sıkılır böyle. Sıkılmasını istemiyorum tabii ki. İki tane olacaklar abi kardeş. Öyle bu abilik edecek. Etmesi. Keserim kulaklarını şeyle kesmeyen e, baltayla. Abilik edecek. Yoksa kulaklarını keseceğim onu. <laughs> Ah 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 ah. Oh, oh, oh. Valla ben de Çiya gibi çocuklaştım. Ben de oynamak istiyorum da kamerayı de telefonu tutacak adam yok. <laughs> Mecburen, mecburen böyle yapacağız. Mecburen, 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 mecburen çekeceğiz. Kameramanıyım ben. Çiya'nın hem arkadaşı, hem babası, hem annesi, hem abisi, hem amcası, her şeyi. E, ve aynı zamanda kameramanıyım. <laughs> Ortalığı velveleye verdi Çiya. Bu gidişle, bu karlı havada kar leoparı diye bunu biri görürse vurur. Ben de onu vururum tabii. <laughs> Evet. <laughs> Çiyacığım. <laughs> O benimle oynamak istiyor şimdi. Oyun arkadaşı arıyor da. Ben e, hem çekerek hem e, oynayamam ki. Ha, suya girmese bari. Çiya.
Evet. Şu düzlükte biraz oynasın. Koşacak, burada izler yapacak. Ve ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyor Çiya. Dağlar kar leoparınındır. Dağlar dağ aslanlarınındır diyor Çiya. Beğenmeyen bakmasın diyor Çiya. Beni beğenmeyen almasın beni. Kızlara diyor tabii ki bunu. Kendi türdeşinden şimdi yukarıdan kar dökülürse korkacak. Ben gidemiyorum oraya, orası çünkü orada yol yok. <laughs> Dönecek. Ben gidemezsem o da dönecek yani. Ya öyle yapıyor sürekli. Ben gitseydim kendisi de gidecekti. Ee, aramızda böyle bir ilişki var. Beni <laughs> kullanıyor Çiya. Kobay gibi mi diyeyim, ne gibi diyeyim. Ee, eh, ah, kurban olduğum insan yavrusu ile hayvan yavrusu bu kadar nasıl anlaşırlar hiç. Evet. Ee, yukarı doğru gidiyor Çiya. Oraları keşfedecek şimdi. Bir baksın bakalım ne var orada. Evet. Baksın bakalım. Çiya bir baksın. Burada odunlar var. Acaba Çiya ormancı rolüne mi soyundu şimdi? Odunları kontrol edecek. Acaba bu odunlar orman yasalarına aykırı biçimde mi kesildi diye kontrol edecek. Ya yol kapandı diye ben şimdi anlayamadım. Şimdi anladım ha. Çiya yol kapandı diye yol yapıyor aslında. Yollar kardan kapandı diye yol yapıyor. Git Doğu Anadolu'nun yollarında bir sürü köy kapalı şimdi. Git yolu aç.